iki bin yirmi iki yazında kısıtlı tatilimizi arabayla yurt dışına çıkarak değerlendirdik.
on dört günde on dört şehir görerek Balkan ülkelerini gezdik.
Bu video serisiyle yolculuğa dair tüm detayları anlatıyoruz.
Belgrad'da tarih öncesi dönemde yaşam izleri bulunmuş. Milattan önce yedi binlerde.
bin beş yüz yirmi birdeki Osmanlı hakimiyeti başlayana dek birçok farklı otorite tarafından yönetilmiş bu şehir. üç yüz elli yıl süren Osmanlı hakimiyetinden sonra şehir Sırpların kontrolüne geçmiş.
Birinci ve İkinci Dünya Savaşları sırasında Sırplar Belgrad'ı kaybedip tekrar geri kazanmışlar.
Yugoslavya'nın dağılmasından sonra kurulan Yugoslavya Cumhuriyeti'nin yani Sırbistan Karadağ Devleti'nin de ayrılması sonucu iki bin altı yılında yalnızca Sırbistan'ın başkenti olarak günümüze kadar gelmiş.
Üsküp'ten Belgrad'a geçerken sınırda yaklaşık iki saat bekledik.
Sonrasında Belgrad'a ulaşmak için yaklaşık dört yüz kilometre yolumuz vardı. Daha hızlı ulaşmak için ücretli bir yol kullandık ve bu yol için hatırlıyor musun on üç euro ödedik.
Benzinliklerde kahve molaları yaptık ve dinlendik.
Bana arabayı temizlettin daha çok. Belgrad'a yaklaşırken güneş batmak üzereydi ve yolda muhteşem manzaralar vardı.
Şehre girdiğimizde eski ve yeni mimarinin karıştığı bir manzarayla karşılaştık. Tarihi binaların aydınlatmaları da harika görünüyordu.
Şehir merkezinde arabayı park edip Knez Mihailova Caddesi'nde yürümeye başladık. Burası Belgrad'ın İstiklal Caddesi gibi anılıyor.
Ve burada karşılaştığımız müzik yol yorgunluğunu üzerimizden aldı.
Çok keyifliydi.
Sonra otelimizin yan sokağında bulunan ve Belgrad'ın Uyumayan Caddesi adıyla bilinen Skadarlija Caddesi'nde dolaştık.
Dinlenmek için otelimize dönerken bir kedi birey tarafından sevgiyle karşılandık.
<laughs> Çok tatlıydı ya. En yüksek otel ücretini de Belgrad'da ödedik. Ee, bir gece için altmış sekiz euro. Bize biraz fazla geldi. Yani Airbnb'ye de baktık, Booking'de de araştırdık ama daha uygun bir yer bulamadık, değil mi? Sabah gezmek için dışarı çıktık ama şehirde bir park sorunu vardı. Öyle her yere kafana göre park edemiyordun. Biz de bir otoparka girdik.
Ve yaklaşık yirmi euro ödedik on iki saatlik park ücreti.
Evet.
Sonra şehirde yürüyerek dolaşmaya başladık.
Hı hı.
İlk olarak Tesla Müzesi'ne gittik. Ee, burada Tesla'nın hayat hikayesini izledikten sonra onun icatlarının prototiplerini gördük.
Evet. Kablosuz enerji aktarımı deneyinde floresan tuttum ben de.
Hatta ben de çok yüksek frekanstaki bir enerjiyi avuçlarımda hissettim.
Avuçlarımda hala. Ve sonraki durağımız Aziz Sava Katedrali oldu.
Buradaki mimari ve sanata hayran kalmıştık.
Katedrali gezdikten sonra nostaljik trenlere binerek diğer önemli lokasyonlardan biri olan Kale Meydan'a gittik. Bu trene binmek için bir günlük geçerli ulaşım kartı almıştık. Kişi başı da dört euroya denk geliyordu.
Buranın ismi Osmanlı döneminden kalmış ve Sırpça'ya da bu şekilde girmiş. Romalılar tarafından inşa edilen bu kale Osmanlı döneminde de geliştirilmiş.
Evet, Tuna ve Sava nehirlerinin birleştiği noktada bulunduğu için de Balkanlar bölgesi için stratejik bir öneme sahip.
Kale meydanı gezdikten sonra nehir kenarına inmek için yürümeye devam ettik.
Aşağı inerken iki ağacın arasında kitap okuyan bir arkadaş gördük ve uzaktan fotoğraflarını çekmek istedik. Sonra zaten yanına gidip tanışıp yayınlamak için de izin almıştık.
Sonra nehir kenarına indik ve yürüyüşümüze devam ettik. Nehir kenarında bir sürü restoran vardı ve çok keyifli görünüyordu. Fakat fiyatları biraz pahalı gelince biz de daha uygun bir aktivite olarak uzanıp güneşin batışını seyrettik.
<laughs>
Biraz da fotoğraf çektik.
Bu keyifli vaktin ardından tekrar şehir merkezindeki Knez Mihailova Caddesi'ne döndük. Anlaşılan tam bu saatlerde şehir hareketlenmeye başlıyor.
Akşam yemeğini Belgrad'da yaşayan arkadaşımız Taylan'la birlikte yedik ve uzun zamandır görüşmediğimiz için sohbet uzayınca şehirden ayrılamadık.
Hatta sohbet uzayınca geceyi Taylan'ın evinde e, harikulade misafirperverliğiyle geçirip sabah erkenden şehirden ayrılmak için yola çıktık.
Genelde tek yönlü ama çok güzel köylerden geçerek Saraybosna'ya doğru sürdük.
Ne oldu? Dilenci mi geldi?
Hala?
Ha, hello.
<laughs> Yok, gelmedi.
Hepsini harcayamadım ya.
Ne aldın?
Şunu alabildim.
<laughs>
Çok baktım ama elli dinara bir şey yok.
Son olarak sınırdaki Drina Nehri'ni geçerek Sırbistan'a veda ettik.
Bunlar da artık kalır. Sonraki Saraybosna bölümünde görüşmek üzere.
Bye.
Bye.
Bulamadım. <laughs> Nerede bıraktığını.